Merhaba arkadaşlar. Üçgenin kenar uzunlukları on iki, on dört ve on altıymış. Şuradaki uzunluk on dört. Bu ip buradan buraya kadar gelebiliyormuş. E'ye kadar. Aynı şekilde bu taraftan da yine E'ye kadar geliyor. O zaman toplam uzunluğumuz belli. Toplam uzunluğumuz nedir? on dört artı on altı otuz, kırk iki. O zaman arkadaşlar buradan ipin uzunluğunu biz yirmi bir birim, buradan da yirmi bir birim olduğunu görürüz. Çünkü tamamen dolaşmış oluyor. Buradan buraya kadar, buradan da buraya kadar geliyor. Toplam uzunluk kırk iki ise yirmi bir yirmi bir gelecek. Buradaki noktanın buraya olan uzaklığı, bunun buraya olan uzaklığı buraya olan uzaklığına eşitse buradan ne anlarız? Şunun açıortay olduğunu anlarız arkadaşlar. Bu durumda e, açıortay teoremi gereğince on ikiyi buraya e, ne diyelim? on iki ile on altı dörde böldüğümüzde bu üç, bu dört olarak gelecek. dört K'ya üç K olarak yansıtabiliriz. yedi K on dört ise K dediğimiz, K dediğimiz değer ikidir. Demek ki buradaki uzunluk altı, buradaki uzunluk sekiz. E bu durumda bizden ne istemiş? B ile E noktalar arasındaki uzaklığı istiyor. B E arasındaki uzaklığı istemiş. Şimdi sevgili arkadaşlar burasının biz sekiz olduğunu bulduysak ve buranın tamamı yirmi bir ise e, yirmi birden sekizi çıkartırsam on üç olacak. E, buranın toplam uzunluğu on altı olduğu için B E uzunluğumuza üç birim kalır.